Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley.
Merhaba Oyunlarla İmtihan takipçileri, ben Eren. Bugün Minecraft SG Heroes oynuyoruz arkadaşlar. SG Heroes'da SG4 Revamped adlı map'teyiz. Bugün arkadaşlar hackerlar konusundan bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi dün MCSG statları yenilendi ve <clears throat> statlar yenilendiğinden beri bayağı bir hacker şey oldu. Hackerlar çoğaldı bayağı. Ve bugün şeye girdim arkadaşlar. MCSG'ye girdim. Hacker bayağı doluydu yani. Öyle böyle bir hackerlar vardı. Adam hemen ben bir tanesini mesela anlatayım. Adam böyle düz gidiyor. Düz önüne vuruyor. Ben de arkasındayım. Adamın düz önüne vuruyor. Kimse yok önünde. Ama bana vuruyor adam. Sonra işte biri olduğunu fark ediyor. Arkasına dönüyor falan. Speed açıyor falan. Öldürüyor beni. Yani bayağı iyi hackerlar çıkıyor. Bence bunu çözüm olarak şey yapması lazım. Mojang'ın falan. Mojang'ın değil de yani. Ya öyle bir şey de yapmayabilir de yani hack'i üretene mesela bir para cezası gibi bir şey yapması lazım. Öyle bir kural gibi bir şey koyması lazım. Öyle yani öyle bir kural falan olursa zaten hack falan olmaz diye düşünüyorum. Ve de belki artık arkadaşlar şunu söyleyeyim. MCSG'de belki video atamayabilirim. Özellikle MCSG'de atamayabilirim. Dediğim gibi hackerlar hayvan gibi çoğaldı yani. Bir tane bile yani adam kesmek bayağı zor yani. MCSG'de şu an oyun kazanabilmeniz için aşırı pro olmanız lazım. Veya arkadaşlarınızla girmeniz lazım. Tek başınıza oyun kazanmak yani bir şans gibi bir şey. Hele de o odada hacker varsa yani. Cidden ama yani yeni çıkan hack'i kullanıyorsa bir de yani cidden bayağı zor. Genellikle yani team olursanız arkadaşlarınızla öyle kazanırsınız oyunu. Bunu da söyleyeyim buradan. Başka türlü oyun kazanmak cidden bir yani çok zor yani. Bayağı zor. Hiç yani adamlara, hacker'a zaten vuramıyorsun. Adam knockback açtıysan adam olta atıyorsun işlemiyor falan. Yani baya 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 adamlar hack'te kendini aşmış yani artık. Diyorlar yani beni durduramazsınız falan yani. Hep o havadalar yani adamlar. Genellikle bu hack açanların hepsi de Türk yani. Türklerde de şöyle bir şey var yani, yenildiklerinde kabullenemiyorlar çoğu Türk. Yani Türk dediğim yani çoğu kişi. Böyle bir şey olduğu için yani yenilmelerini kabullenemeyenler genellikle hack açıyor. Neyse ben tekrar şu geri gidip şu chestlere, aynı chestleri açayım hemen. Keşke orada dursaydım, böyle tekrar giderdim ya. Şimdi 10 saniye zaman kaybettik bak. Hatta 20 saniye kaybedeceğiz. Hatta bak buradaymış. Ve taş kılıç çıktı, güzel. Şuradaki de chest'i taşıyacağım.
Taş kılıç ve bow. Çok güzel. Şu an yani bayağı iyiyiz. Flint and Steel'imiz falan var. Ve de arkadaşlar karşımızdaki bayağı ezik. Texture Pack'in son şeylerine bakıyorum ben artık, ne var ne yok. Bitireceğim. Belki blokları falan değiştiririm, bilmiyorum. İyi bir güzel bir texture pack yapmak istiyorum yani. Her zaman <clears throat> yani çoğu zaman bunu kullanmak için yani daha sonra çok kişi kullandıktan sonra falan geçmek istiyorum yeni bir texture pack'e. Sen de ölür müsün ya? Üf. Bayağı zorluyorsun ha. Adam ölmüyor beyler. Öldü. Tamam. Iron'ımız 2 iron, hatta 3 iron'ımız var. Stick de çıkmıştı adamdan. Tamam. Şöyle bir iron sword hemen şunları atayım şuraya da. Şunu da atayım, şunu da atayım. Başka yapabileceğim zaten bir şey yok crafting'de. Tamam. Şunu da şuraya koyabileceğim bir şey yok. Tamam abi, iyiyiz şu an. Şu an iyi gidiyoruz ve adam nasıl bitirdiyse o artık. O burada da ok varmış. Buraya düşen bir şey var mı? Flint and Steel vardı adamın ya. Bitirmiş galiba. Nasıl bitirdiyse artık onu da. Ve arkadaşlar SG Heroes'da da bile geçen el öldüm yine. Yine bir hacker. Yine bir hacker. Allah belasını vermesin. Hatta Türk gibi adam. Adı da şeydi The Better Max. The Better Max. Yani görürseniz adam hack yani, onu da söyleyeyim. Ya inşallah hacker yoktur bari bu sefer yani. Ben de kazanabilirim oyunu. Bayağı zor oluyor. Şu an saat 2:10 geçe falan geldim eve. Saat şu an 4.30. Hala ben video deniyorum. Gel buraya sen. Sen ölmen lazım be. Öl artık. Öl lan. Öldü. Tamam, nice. Şu şeyimi yiyelim ben. Şimdi tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. SG Heroes'da kalbimizin yani canınızın 10'dan aşağı inmemesine özen gösterin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir hacker daha. Yani görüyorsunuz hacker'ı. Hem yemek yiyor hem vuruyor. Ve öldürdüm ben. Bayağı da bir güzel hacker gördüğünüz gibi siz de. Sen ne yapıyorsun burada? Şu adam da hacker'da, onu da öldürdük. Tek okla bitti. Geberdi pezevenk. Ve şu an 3 kişi kalmışız. Onu fark ettim şu an. Şu adamı da kesersen büyük ihtimal bu da hacker gibi gözüküyor şu an. Evet, görüyorsunuz siz arkadaşlar. Adam mükemmel bir hacker. Öyle böyle bir hacker değil yani.
Adamı kesmem lazım. Fakat 10 bloktan vurduğu için kesemiyorum. Ve öldü. GG. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like yorum atmayı unutmayın. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Uğurcan TOK'a kadar girmeyecek. TOK'da iyi geçerse ondan sonra girecek, fakat iyi geçmezse belki zor girebilir. Yani ben de bazen video atamayabilirim. Ve de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Saat 4.30-5'te falan video gelmezse bugün video gelmeyecek çünkü. Yani gelebilir de gelmeyebilir de. Belki bir zamanlar video atamayabilirim yani. Hatta çok zorlanırsam falan 2 günde bir atmaya başlarım videoyu. En fazla 3 günde bir atarım video yani. Uğurcan da zaten dediğim gibi TOK'a kadar yok. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.